Hayatını doğaya, insana, vatana ve İslam'a adayarak yaşadı. Toprağın aşığıydı. Üretirken o da hep insandı. Vatanım varsa tarlalarım var, milletim varsa fabrikalarım var dedi. Tüm davranışlarında Allah'a iyi bir kul olmaya çalıştı. Güzel ahlakıyla peygamberine iyi bir ümmet olmaya özen gösterdi. Cömertti, gönül ağasıydı. Okul, köprü, camiler yaptırdı. Hastanelere, okullara, hayır kuruluşlarına bağışlar yaptı. Öğrencilere burs verdi. İhtiyacı olanın hep yanında olmaya gayret etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülünü Cumhurbaşkanımızın elinden aldığında söyledikleri hayata bakışının özetiydi. Birlik olalım, huzurla çalışalım, Allah bize yardım eder. Temennim odur ki dünyanın bir numaralı ülkesi olacağız dediğinde milletine olan güveni, vatanına olan sevgisini yansıtıyordu. Kazandığını paylaşınca mutluydu. Fani dünyadan göçse de kazanılanın paylaşılmaya devam etmesini arzu ediyordu. O yüzden sağlığında adının verildiği Hacı Nuri Çomu Vakfı kurulunca en çok o sevindi. iki bin on sekiz yılında kurulan Nuri Çomu Vakfı bugün Sunar Nuri Çomu Anadolu Lisesi, Hacı Nuri Çomu Camii, Sunar Nuri Çomu Camii, Hacı Emine Hüseyin Çomu Camii gibi kalıcı eserlerin yanı sıra eğitim, sağlık ve sosyal alanlarda insanlığa hizmet etmeye devam ediyor. Ne yaparsanız yapın, sonunda size iyi insan desinler felsefesini öğütleyen Hacı Nuri Çomu ve onun izinden gitmeye kararlı Çomu ailesinin hayır hasenat ve sosyal sorumluluk projelerini gelecek nesillere Hacı Nuri Çomu Vakfı aktarıyor. Dürüstlük, tarafsızlık, bağımsızlık ve toplumsallık başlıklarında belirlenen ilkelerle faaliyetlerine devam eden Hacı Nuri Çomu Vakfı, Türkiye'nin gelişimine başta eğitim ve sağlık olmak üzere birçok alanda destek veriyor. Gücünü kurucusu olduğu Sunar Şirketler Grubu'nun yenilikçi, ithal ikameci, ihracatçı, yüzlerce istihdam sağlayan şirketleriyle birlikte Çomu ailesi fertlerinden alan Hacı Nuri Çomu Vakfı bugün yapımına katkı sunduğu hayırlı işler ve sosyal sorumluluk projeleriyle birlikte yüzlerce öğrenciye burs veriyor, kamu hastanelerine yardımlar ve cihaz bağışları yapıyor, okullara cihaz bağışları, kütüphaneler, mescitler kuruyor, Kızılay ve AFAD gibi kurumlarla işbirliği yaparak doğal afetlere maruz kalan ailelere yardımlar yapıyor, yurt içi ve yurt dışında ihtiyaç sahiplerine gıdadan giyeceğe yardımlar gerçekleştiriyor, Diyanet Vakfı, İlim Yayma Cemiyeti gibi onlarca kuruluşla işbirliği yaparak yurtlar, konutlar, camiler ve sosyal donatılar yaptırıyor. Bugün mütevelli heyet başkanlığını vizyoner iş insanı Hüseyin Nuri Çomu'nun yaptığı Hacı Nuri Çomu Vakfı, gücünü aldığı Sunar Özlem'le, Sunar Mısır'la, N Ç S ile, Elita Gıda'yla, Sunar M P ile ve Sunar Pazarlamayla her geçen gün daha da büyüyor. Sunar Şirketler grubuyla Çomu ailesi fertlerinin sosyal sorumluluk ve hayır faaliyetlerini kurumsal bir çatı altında toplayan Hacı Nuri Çomu Vakfı, vakıfçılık alanında sürdürülebilirliği sağlayan etkin kuruluşlardan biri olarak faaliyetlerine devam ediyor. Hacı Nuri Çomu Vakfı, helal kazancın paylaşıldığı yer.